Bugün sizlere hızlı, kolay ve güvenli olan Kore'nin en iyi uygulamalarından biri Gmoney Trans'tan bahsedeceğim. Gmoney Pay herkesten para almak için kullanılabilir. Ee, global bir transfer, yurt içi transfer, kart ödeme ve mobil şarj gibi çeşitli ürünlere sahip birçok uygulamayı içerisinde barındıran bir sistem. Paraya ihtiyacınız var, kartınızla ilgili bir problem yaşadınız ama online uygulamanız duruyor ve para çekmeniz gerekiyor. Nakit para çekme özelliğini şöyle kullanabilirsiniz. Marketin içerisindeki A T M'ye gidip online, e, sisteminizdeki para çekme bölümüne girdiğiniz zaman size nasıl Korece bile çekeceğinizi, nelere tıklamanız gerektiğini gösteriyor. Doğum tarihinizi yazıp ardından size verdiği ekrandaki şifreyi A T M ile paylaşıp çok kolay bir şekilde para çekebiliyorsunuz. GMoney Trans'la Kore'den bulunduğunuz ülkeye çok rahat ve hızlı bir şekilde para transferi yapabilirsiniz. Gerçekten çok değişik bir platform, kusursuz bir para transferi yapmışlar. Çok küçük bir ücret keserek buradan ülkenize on beş dakika içerisinde paranızı aktarabiliyorsunuz. E, G-Money'nin çok farklı özellikleri de var. Yani ülkedeki birçok şey GMoney ile işliyor diyebilirim. Yani bu, bu kartı sahip olduktan sonrasında ülkenin her yerinde birçok şeyi kullanabiliyorsunuz. Para transferi işine yarıyor. Bunun dışında, e, otobüse binmek istiyorsanız kartınızın içerisine para yükleyebiliyorsunuz. E, bunun dışında dışarıya çıktığınızda herhangi bir yerde bir yemek yerseniz veya bir alışveriş yaptığınızda yine GMoney kartla ödeyebiliyorsunuz. Yani kartın birçok özelliği var. Arabanız var diyelim, arabanızın geçiş ücretinizi bile GMoney karttan karşılayabiliyorsunuz. Bunun bir online uygulaması var. Uygulamayı indirdiğiniz zaman marketlerden parayı içerisine aktarıp veya varsa bir Kore bankanız veya Kore A T M'sinden, yani market A T M'sinden G-Money'lerin kendine ait A T M'leri var. Bu A T M'lerden de para yatırıp kartınızın içerisine, e, para yükleyebiliyorsunuz. Online işlemlerden yapmak istediğiniz her şeyi çok kolay bir şekilde paylaşabilirsiniz. E, otobüs ücretinizi, ulaşım ücretini oradan ödeyebilirsiniz. Uygulamanın şöyle bir özelliği de var. Mobil şarj özelliği. Sevdiklerinizle ve ailenizle bağlantıda kalmak için, e, buralardan herhangi bir telefoncuya gidip bir yükleme yapmanıza gerek yok. Kore'de telefon kullandığınızda ilk öncelikle pasaportunuzu gösterip herhangi bir telefoncuya gidip, e, bu hattı almanız gerekiyor. Ardından aldığınız hattın fiyatına göre, e, tekrar telefoncuya gitmenize gerek yok. Mobil şarj özelliği var bu kartın. Uygulamanın içerisine girerek sevdiklerinizle bağlantıda kalmak için, e, mobil şarj edebiliyorsunuz. Yani ücretini bildiğiniz için aynı şekilde sistemin online kısmından aynı parayı yatırarak Sanırım beş dakika içerisinde, çok fazla sürmüyor. Tekrar o ayın yenilenmiş şekilde kullanılımına açılmasını sağlayabiliyor. Böyle bir özelliği de var. Kore'de bir araba sahibi oldunuz ve otobanlarda veya köprülerde geçiş ücreti ödemeniz gerekiyor. Bunu da bu uygulamanın içerisinden çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Online sistemlere girerek oraya para aktarmanız yeterli. GMoney Card, Kore'nin her yerinde aynı zamanda kullanılabilen çevrim içi ve çevrim dışı ödeme sistemlerine sahip. Yani diyelim bir taksiye bindiniz, ödemenizi kartla yapabilirsiniz. Buranın en büyük uygulamalarından biri olan Coupang'la diyelim ki online bir alışveriş yaptınız, bununla ödeyebilirsiniz. Dışarıdan yemek siparişi verdiniz, yine bu kartla ödeyebilirsiniz. Otobüse bindiniz, kart bir akbil kullanmanıza gerek yok. Bu kartla yine ödeyebilirsiniz. Öyle bir uygulama yapmışlar ki ülkenin birçok yerinde bu kartın uygulama özelliğinin geçerli olduğu yerler var. Gmoney'nin kendine ait üç tane kartı var. Premium, Platinum ve başlangıç kartı olarak üçe ayrılıyor. Bu kartların kendine ait sigorta özellikleri var. İş yerinde yaşadığınız herhangi bir problemde bir milyona kadar sizin bu yaşadığınız sorunu karşılama gibi sigortalara sahip kartlar. Yani o yönlerini tam olarak inanın ben kullanmadım, bilmiyorum ama bu tür özellikleri de içerisinde barındırıyor.